Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie tadında ıslak kahve şerbetli şahane bir kurabiye tarifi vereceğim. Sizlere son halini şöyle bir gösterdikten sonra dilerseniz hemen geçelim yapımına. Öncelikle kurabiyemizin şerbetini hazırlayalım. Bunun için sütü ve toz şekeri tencereye alalım ve ocağın altını açıp karıştırarak şekeri eritelim. Öyle çok kaynatmamıza gerek yok. Şekerin erimesi yeterli. Daha sonra ocağı kapatalım ve kahveyi de ekleyip güzel bir şekilde karıştıralım ve şerbeti soğumaya bırakalım. Kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmına tek ölçü olarak ekledim. Ben çocuklarımın arkadaşları geleceği için bugün iki ölçü yaptım. Daha sonra kurabiyemizin hamurunu hazırlayalım. Bunun için yoğurma kabının içerisine oda ısısında yumuşamış tereyağını, sıvı yağı, yumurtayı ve şekeri alıp şeker eriyene kadar karıştıralım. Sonrasında kakaoyu da ekleyip karıştırmaya devam edelim. Buraya kadar sıkılmadan vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımda farklı birçok tarifim bulunmakta. Ziyaret edip faydalanabilirsiniz. Son olarak ununu, kabartma tozunu ve vanilyayı da ekleyip elimize yapışmayan, kolay şekil alabilen yumuşacık bir hamur hazırlayalım. Bu yüzden ununu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyelim. Birden döküp de hamuru sertleştirmeyelim. Ben unumu 2-3 seferde ekledim kontrollü bir şekilde. Kurabiye hamurlarını zaten öyle çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Hamur toparlanana kadar yoğurmamız yeterli. Daha sonra hamurdan parçalar kopartalım ve yuvarlak şekil verelim. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben bir tepsi küçük ceviz büyüklüğünde hazırladım. Bir tepsi de daha büyük, tam bir porsiyon şeklinde hazırladım. Siz dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız hamurları yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim ve 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirelim. Bu arada gözünüz mutlaka fırında olsun. Her fırın farklıdır. Çok çabuk pişen bir kurabiye. Son olarak fırından çıkan kurabiyelerimizi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen sıcakken soğuk şerbetin içine atalım ve her yerini ıslatalım. Kurabiyeler çok yumuşayıp dağılmadan şerbetin içinden çıkaralım ve tekrar pişirdiğimiz tepsiye geri alalım. Aslında bu kurabiye genellikle normal bildiğimiz suyla yapılan şerbetle yapılıyor. Ama kahve seviyorsanız mutlaka bu şekilde deneyin. Bence çok daha güzel oluyor. Çayın kahvenin yanına da çok yakışan bir kurabiye. Bence bu kurabiyeye mutlaka bir şans verin.
Artık son olarak geldik en sevdiğim kısmına. Kurabiyelerimizi servis tabağımıza alalım. İsterseniz üzerine fındık, fıstık veya hindistan cevizi ekleyip servis edebilirsiniz. Ben bugün çikolata eritip üzerine kaşıkla gezdirip öyle servis yapmak istedim. Tek ölçü yapacaksanız 60-70 gram çikolata yeterli geliyor. Üzerine de ben fıstıkla süsledim. Bence böyle çok şık oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere beğeneceğinizden emin olduğum brownie tadında kahve sosuyla da şahane bir kurabiye tarifi paylaştım. Umarım dener ve siz de beğenirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız destek için kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca tariflerimi sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Beni Safiye'nin Lezzetleri Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.